Merhaba sevgili Bahçıvanın Elinden program izleyicileri. Sizleri Antalya Kumluca'dan saygı ve sevgiyle selamlayarak bir Bahçıvanın Elinden programına başlıyoruz. Çiçek sektörünü, peyzaj sektörünü zorlayan iç mekan süs bitkileri içinde ben de varım diyen, uzun süre meyvesini üzerinde barındıran, meyvesi varken de çiçeğini oluşturan bir bitkiden bahsedeceğiz. Halk dilinde Panama portakalı diye geçiyor. Ama bu çektiğimiz şu anki görüntüleri yaptığımız yer Panama değil, ülkemizin ili olan Antalya Kumluca. Altın portakal olarak geçiyor. Kamkat ve de kumkat diye de adlandırılıyor. Bu bitkiyi çok yakından tanıyacağız. Biz bugün bu bitkileri enine boyuna Ergün Oktay Bey ile birlikte size güzel bir sunum yapacağız. İyi seyirler diliyorum ve şu an serada hazırlanmış Kamkat standına gidiyoruz. Hep birlikte güzel bir görüntü elde edeceğiz. Gördüğünüz gibi Oktay Fidancılık sizler için buradaki üretmiş olduğu ürünleri bir stand halinde sergilemiş bulunuyor. Tabii ki üreticinin masası saksı olur, işte oturağı bilmem ilaç bidon olur, öyle diyelim. Ama nostaljik bir stand burada. Görmüş olduğunuz gibi narenciye bitkilerimizin her çeşidi var aşağı yukarı. Biz bugün burada Ergün Bey'le birlikte öncelikle kamkat bitkisini tanıyacağız ve sırasıyla da burada saymış olduğumuz aşağı yukarı kaç çeşit bitkimiz vardı. Bunlar işte kamkat, mandalin, limon, greyfurt, yafa, portakal ve shadow diye bir bitkimiz. Bunları tanıyacağız. Ama kimle tanıyacağız? Ergün Oktay Bey'le tanıyacağız. Biz önce bir Ergün Oktay Bey tanıyalım. Merhaba Ergün Oktay Bey.
Merhabalar Hasan Bey.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Böyle bir ürünlerin Kumluca'da üretildiğini tanıtmanız açısından bize yardımcı olduğunuz için çok teşekkürler ediyorum.
Kaç çeşit burada üretim yapıyorsunuz? Başta kamkat ama sırasıyla ne tür ve ne kadar büyük alanda bu işi yapıyorsun?
Kamkat'ı biz 12 dönüm arazi üzerinde, 12.000 metrekare üzerinde kumkat üretimi yapıyoruz.
Hı hı.
Ama bunun yanında
Bunun yanında tabii ki narenciye bitkileri de çiçeğe dönük işte Washington türleri olsun, limon, mandalin türleri de üretimlerimizi sürdürmekteyiz.
bunların da fidanını üretiyorsunuz.
Fidanını, evet.
Yani isteyen, Washington portakal bahçesi kurmak isteyen, kamkat bahçesi kurmak isteyen, limon bahçesi kurmak isteyen de sizden bunların fidelerini temin edebilir. Doğru mu?
Evet, doğrudur Hasan Bey.
Evet. Biz burada öncelikle kamkattan başlayacağız. Kamkatı şu meyveli hale getirene kadar hangi tür aşamalardan geçiyoruz? Nereden başlıyoruz ki bu bitkiyi bu hale getirebilmemiz için ve kaç yıl süre geçiyor? Şimdi nereden başlayacağız?
İlk önce kamkat üretmek için anaçlarımızı iyi seçmemiz lazım.
Evet.
Anaçlarımız çok önemli. Hangi anaçlar, hangi materyalleri kullanacağız anaç üzerinde?
Hı hı.
Kamkat kesinlikle ve kesinlikle turuncu üzerinde randımanlı olmaz. Meyve aroma tadında uzun üzerinde meyvesinin durması faktörü adında fazla meyve üzerinde durmadığını görmekteyiz. Şimdi anaç olarak 3 yaprak dediğimiz karizo, trioer gibi anaçları seçmemiz lazım.
Hı hı.
Bunun ilk önce bu meyvelerimizi bulup tohumlarımızı çıkarmamız lazım. Karizo olsun, trioer olsun. Birinci aşamamız Hasan Bey, ilk önce meyvelerimizden giliklerimizi,
Bu karuzo meyvesi mi?
karizo meyvesi, evet.
Tamam.
Evet. İlk önce ne yapıyoruz? Karizo ağaçlarından, üç yaprak ağaçlarından meyvelerimizi topluyoruz.
Tamam.
Meyvelerimizi topladıktan sonra giliklerini çıkartıyoruz, tohumlarımızı.
Hı hı.
Kumkatı.
Çekirdek mi diyelim?
Çekirdek diyelim, evet.
Evet, çekirdek diyelim.
Bu şekilde çekirdeklerimizi kovalarımızın içine koyarak topluyoruz. Giliklerimizi çıkardıktan sonra ondan sonra tabii ki bunları yıkama.
Hı hı.
Şimdi bu üzerindeki asit, yağlı, yapışkanlığı tamamen kaybedebilmemiz için bunları neyle yıkamamız gerekir?
Tamam.
Sıfır kum.
Hı hı.
Kumla yıkarsak daha böyle randımanlı olur ve köpürme göreceğiz o anda. Kumda yıkadığımız zaman, elimizle sürtmeye başladığımız zaman.
Evet, evet.
Onları tamamen o asidi üzerinden attırmamız lazım. O ince dışındaki zarları tohumumuzun çimlenebilmesi için, daha güzel randımanlı çimlenebilmesi için güzel bir yıkamadan geçirdikten sonra.
Yani biz o tohumun üzerindeki asidi kumla aşındırıyoruz.
Evet.
O asidi çekirdek üzerinden yok ediyoruz.
Evet, doğru.
Öyle mi? Kumla dişli olduğundan dolayı orada bir törpü görevi yapıyor.
Çok böyle az.
Yani evet.
Aynen, evet, aynen aynı şekilde Hasan Bey. Ondan sonra tohumumuzu yıkadıktan sonra güzel bir gölgede, güneşe sermiyoruz, sadece gölgeye, gölgede kurutmaya geçiyoruz.
Hı hı. Tamam.
Bir hafta süresince kuruttuktan sonra gölgede tohumlarımızı güzelce poşetlerimize koyuyoruz. Kuruttuktan sonra bu şekilde.
Hı hı.
Tabii tohumlarımızı poşetlememize koymadan önce güzel bir şekilde mantar ilacınla ilaçlamamız lazım.
İlaçlıyoruz. Hı hı.
Çünkü tohumlarımızın çimlenme süresinde kök çürüklükleri veya Bazı hastalıklardan önlemek için koyduktan sonra poşetlerimizin içine bunları nerede saklayabiliriz? Hemen tohumumuzu atmayacaksak, yani hemen atıma geçmeyeceksek, fidemizi hemen oluşturmak, çövrümüzü oluşturmak istemiyorsak bezlerin arasına koyarak güzelce ağzını bağlayıp normal dolabın alt gözlerinde saklayabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunu buzlukta değil yalnız.
Anladım.
Bir ay, 2 ay, 3 ay sebzelikte saklayabiliriz.
Sebzelikte.
Ondan sonra dışına da poşetimizi geçirmemiz lazım ki beze neden derseniz terlemeyi bezin alması için, içinde sonra rutubet yapıp küflenmeler falan olmaması için.
Anladım.
Çünkü poşetin içine geçirirsek terleme olur içerisinde.
Terleme buharlaşıp orada ıslanmasın diye, o nemi bez çeksin diye beze sarıyoruz.
Evet.
Evet.
Evet Hasan Bey. Ondan sonra tohum artık zamanı, ilkbahara doğru tohum atma zamanlarımız geldikten sonra poşetlerimizi hazırlayarak
Hı hı. Burada araya gireceğim. Bunun bir ekim mevsimi var mı? Tohumu atmak için işte Mart'tı, Nisan'dı, Mayıs'tı vesaire. Herhangi bir mevsimde ekebilir miyiz bunu?
en güzel mevsimimiz tabii ki bahar.
Yani her tohumların ekildiği mevsim, evet doğru.
Evet, bahardır.
Hı hı.
Yani şimdi biz bir fidanlık üzerinde konuştuğumuz için ama bunu tabii ki evde bir hobi olarak düşünürsek evimizin içerisinde küçük bir yerde bunu koyduğumuz zaman çünkü çok soğuk olmayacağı için fidelerimizi yine toprağın içine atarak çıkartabiliriz.
Tamam.
Öyle bir sıkıntımız yok yani.
Anladım.
Yani gün olarak şu tarihte ama tabii ki meyvemizin olgunlaşması lazım.
Tabii.
Meyvemizin olgunlaşması, tabii meyvemiz olgunlaştıktan sonra çekirdek de içerisinde tabii ki bunun olgunlaştı.
Çekirdeğin olgunlaşması lazım. Hı hı. Olgunlaşacak, doğru.
Alım zamanımız var.
Hı hı.
Tabii ki bu da tohum atım zamanı ister istemez bahar aylarına denk gelir.
Tamam.
Havaların düzgün olması, çok yağmurlu olmaması. Çünkü tohumumuzu attıktan sonra toprak çok yağmurlu yaparsa kök çürüklükleri ve tohumumuzda çürümeler de meydana gelebilir. Bu da büyük bir sıkıntı.
Anladım.
Tabii tohumumuzu alıyoruz artık, mevsimimiz geldi. Tohum atım zamanımız başladığı zaman bu şekilde poşetlerimizin içine 20'şer tane tohumlarımızı atıyoruz Hasan Bey.
Tamam.
Tohumlarımızı attıktan sonra bir yıl içerisinde tabii 20 tane 10 tane sağlıklı böyle fidelerimize bakıyoruz. En güzellerini, bunları tekleme yapıyoruz.
Hı hı.
Tekleme derken tabii.
Şimdi Ergün Bey araya gireceğim. Şimdi biz bu tohumu yani özel bir kasa içerisinde hazırlanmış herhangi bir ekim yapmıyoruz. Normal poşete toprağımızı dolduruyoruz. Üzerine çekirdeklerimizi böyle serpiştiriyoruz, ekiyoruz. Onun üzerine de belli bir toprak tabakası kapatıyoruz. Bu kadar.
Aynen.
Ekim bu.
Aynen. Ekimimiz bu.
Tamam.
Abi tabii bunu kasada da yapabiliriz.
İşte evet. Hı hı.
Yani şimdi kasada da biz neden böyle poşetlere yapıyorsunuz diye sorarsanız, çünkü taşımamız daha kolay olsun.
Daha kolay. Evet.
El arabasına koyduğu zaman arkadaşlarımızın getirip dikim yapan, poşet dolduran arkadaşların önüne koyması için. Şimdi biz Kasalarda yaparsak belki bizim için taşımakta zor veya yer değişikliği olabilir fidanlıkta.
Hı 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 hı.
Yeni bir proje gelebilir elimize.
Anladım.
Bir yer lazım olabilir ama onu alıp başka yere koyma şansımız daha güzel olur. Ondan sonra Hasan Bey, Mart içerisinde poşetlerimizi dolduruyoruz.
Hı hı.
Tamamen poşetlerimizi dolduruyoruz. Bir yıl içerisinde çöğürlerimizi elde ediyoruz tohumdan.
Anladım.
Tohumdan bir yıl içerisinde çöğürlerimizi elde ettikten sonra artık bu size kalmış bir şey. İster poşetinizi kesersiniz, yere vurarsınız, çırparsınız tamamen toprağını.
Hı hı. Hı hı.
Ve o anda şundan korkmasınlar. Hani fide toprağından çırptık bozulur mu?
Evet, evet.
Telaşı içerisine girmesinler.
Tamam.
Böyle bir sıkıntımız olmaz.